Şu an izlemekte olduğunuz görüntüler 2011 senesine ait. Şimdi ise günümüzdeyiz. Yaklaşık olarak derinliği 135 santim olan bu havuza iniyoruz. İlk olarak karşımıza su aktivitelerinde kullanılan botlu parkur alanları çıkıyor. Bir nevi Çernobil hatırlatıyor burası bize. İlerlemeye devam ediyoruz. Terk edilmiş olması bizi oldukça özgür bırakmış ki zarar vermeye doyamamışız. Aslında bu izlediğiniz sadece bir demoydu. İleriki videolarda telefon ışığıyla önümü zar zor aydınlatabildiğim Bodrum 1 ve Bodrum 2 katlarını sizlerle paylaşıyor olacağım. Aşağıdan başlayalım mı?
Yok, girmek.
Niye?
Çünkü hayvan pislikleri farklı.
Yani?
Pire gibi bir şeyle bulaşabilirsin yani. Hayvanın kendiyle değil de.
Pire mi? Bir şey olmaz ya.
Bak.
Hadi ben gidiyorum.
Çok elleme sağa solu.